Tam dokuz sene önce on beş Temmuz iki bin on altı yılında belki Türk Devleti tarihinin en büyük ihanetiyle karşı karşıya kaldı ve tarihte görülmemiş bir şekilde kendi silahımızla beraber hain terör örgütü mensupları maalesef milli irademizi ortadan kaldırmak, milletin seçtiği iradenin bu topraklardaki devletin yönetmesinin değil, emperyal güçlerin aynı anlayışla beraber buradaki istediklerini yapacak bir iradeyi ortaya koymak adına bir ha-, e, hain bir darbe girişimine, esasında bize göre bir işgal girişimine kalkıştılar. Ve yine on beş Temmuz iki bin on altı yılında o gece buradan kıymetli Cumhurbaşkanımıza Trabzon Meydanı'ndan, teşkilatımızın önünden şükranlarımızı gönderiyoruz. Cumhurbaşkanımızın tarihi çağrısıyla birlikte millet meydanlara doldu ve biz irademizi gasp ettirmeyeceğiz ve emperyal güçlerin himayesine girmeyeceğiz. Bu toprakların hukukunu kendi irademizle savunacağız diyerek ortaya çıktı. Ve büyük bir milli bir direniş hareketi ortaya çıktı. Bize göre esasında emperyal güçlerin en kutsalımızla beraber, inancımızla beraber, inandığımız kurallarla beraber hain FETÖ'nün girişimiyle o emperyal kisveyi bertaraf etmek için tam bir milli bir irade ortaya çıktı. O iradenin sahibi aziz Türk milletidir. Cenab-ı Allah hepsinden razı olsun. Ve o iradeyi korumak adına bu gece on beş Temmuz gecesi iki yüz elli bir kişi askerimiz ve vatandaşımız şehit oldu. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. İki tanesi de bizim şehrimizin evladı. Hepsine Allah cennet mekan eylesin. Bizim inancımıza göre onlar cennettedirler. İnşallah cennette onların şefaatiyle buluşmayı da, şefaatil, şefaatlerine nail olmayı da Allah bizlere nasip eylesin. Ve yine iki bin yüz doksan altı kardeşimiz gazi oldu. Tamamen bu toprakların hukuku için. Onları da gösterdikleri fedakarlıktan dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Cenab-ı Allah sağlıklı, huzur, uzun ömürler versin. Bu şekilde bu toprakların hukukunu koruduk. O nedenle on beş Temmuz tarihi değerli dava arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim çok çok önemli bir tarihtir. Ve demokrasinin zaferi olduğu için bir bayram havasında da kutladığımız, aynı, aynı zamanda bir bayram havasında da kutladığımız bir tarihtir.
Bu tarihin unutulmaması ve o şehitlerimizin kanı adına unutulmaması ve unutturulmaması da çok kıymetlidir. Artık bu topraklar, bu toprakların insanı olan asil Türk milletinin kendi iradesiyle beraber yönetilecektir. İlelebette bu böyle olacaktır. Ve bugün geriye dönüp baktığımızda eğer bölgemizde Suriye'yi, Libya'yı, Mısır'ı, İran'ı, son olarak İran'ı, Irak'ı gördüğümüzde o irade sağlam bir şekilde Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde tezahür etmeseydi bugün benzer sonuçlar, aynı emperyal güçlerin benzer sonuçları bizim topraklarımızda da karşı karşıya kalacaktı. Çok şükür bundan dolayı mutluyuz ve umutluyuz. Bundan dolayı hem bu milli iradenin sahibi olan ve sonuna kadar savunacağımız bu iradeyi temsil eden kıymetli Cumhurbaşkanımıza ve hem Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey'e buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Son süreçte terörsüz Türkiye süreci de tamamen bu milli iradenin ve tam bağımsız Türkiye yolunda yürümenin önemli bir adımıdır. Değerli hemşehrilerim, bunu da iyi anlayıp iyi anlatmamız lazım. Terörsüz Türkiye süreci Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, dikkat edin, en güçlü olduğu bir zamanda ve terörün belini büktüğü bir zamanda gerçekleştirilmektedir. Biz terörle mücadele konusunda zafiyet içerisinde değiliz. Terörsüz Türkiye'nin başlangıcında ülke içinde teröristsiz Türkiye aşamasına geçildikten sonra başlanmıştır. Ve Cumhurbaşkanımız da açık seçik ifade ettiler. Herhangi bir şekilde bir alver, bir pazarlık asla söz konusu değildir. Ama aynı emperyal güçler bu bölgede güçlü Türkiye olmasın diye terör belasını kırk bir yıldır başımıza saran o emperyal güçlerin oyuncağı olan terör örgütünü de artık onların elinden alan yeni bir başlangıcın sürecidir. Aynı zamanda iki trilyonu bu uğurda heba edilen bir ülkenin iki trilyonu artık tam bağımsız Türkiye için harcaması gereken yeni bir süreçtir. Bu sürecin çağrısını yapan Sayın Devlet Bahçeli Bey'e buradan şükranlarımızı gönderiyoruz. Ve bu iradeyi ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımıza da artık terörsüz Türkiye konusunda yeniden şaha kalkan ve yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sini inşa edecek olan Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Bu vesileyle Bu vesileyle inşallah aziz şehitlerimizin terörsüz Türkiye aşamasına bizi getiren aziz şehitlerimizin mücadelesidir. Onlar tam da terörsüz Türkiye olsun diye kanlarını canlarını feda etmişlerdir. Bu vesileyle aziz şehitlerimizi gerek terörle mücadele konusunda gerek bu toprakları bize bağımsız ilelebet Türk yurdu yapan aziz şehitlerimizi ve on beş Temmuz'da irademizi savunmak için fedai can eden iki yüz elli bir şehidimizi rahmetle minnetle anıyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Ben on beş Temmuz Demokrasi Bayramımızı, zaferimizi bir kez daha kutluyoruz. O gece bu balkondaydık. O gece bu balkonda bütün Trabzonlular iğne atsak yere düşmez bir şekilde irademizi hep beraber savunduk. Ve ardından yirmi yedi gün yirmi yedi gece bu meydanlarda olduk. Bu iradeyi savunmak için. İlelebette savunmaya devam edeceğiz. Ve burada bu mücadeleye destek veren bütün teşkilatımıza, bütün dava arkadaşlarımıza yürekten teşekkürlerimi sunuyoruz. Bu iradeyi sımsıkı, milli iradeyi tam bağımsız Türkiye yolunda savunan bütün Trabzonlu hemşehrilerime de şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sezgin Mumcu Beyefendi'yi kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli misafirler, değerli dava arkadaşlarım, aziz milletimiz. Bugün tarihin asla unutulmayacak bir sayfasını on beş Temmuz'u milletçe yeniden yad ediyoruz. Bugün hain bir darbe girişimine karşı imanıyla, cesaretiyle, canıyla direnen aziz milletimizin zaferini anlıyoruz. O karanlık gecede Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla milyonlar tankın, topun, uçağın, helikopterin önüne gövdemizi koyarız. Yeter ki vatanımız yaşasın diyerek meydanlara akın etti. Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle ben milletimin gücünün üstünde bir güç tanımadım, tanımıyorum. O gece sabaha kadar süren destansı direniş sadece bir darbenin değil, aynı zamanda milletimizin kendi iradesine vurulmak istenen zincirlerin de kırılmasıydı. Kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, her siyasi görüşten, her inançtan insanımız bir oldu, tek yürek oldu. Çünkü mesele parti meselesi değil, memleket meselesiydi, bayrak meselesiydi, ezan meselesiydi.
Cumhurbaşkanımızın yine söylediği gibi biz kefenimizi giyerek bu yola çıktık. Allah'ın izniyle bu milletin önünde kimse duramayacak. Ve nitekim duramadılar. Milletimizin sinesine çarptılar ve darmadağın oldular. O gece şehit düşen kahramanlarımız, gazilerimiz, hepinizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Gazilerimize sağlık ve afiyet versin inşallah. Değerli kardeşlerim, on beş Temmuz bize gösterdi ki demokrasi sadece sandıkta değil, gerektiğinde can pahasına savunulacak bir değerdir. Bu ruhu, bu birliği kaybetmediğimiz sürece Allah'ın izniyle Türkiye'yi hiçbir güç dize getiremeyecektir. Bu vesileyle milletimizin iradesine sahip çıkan başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere o gece meydanları dolduran, köprülerde, havalimanlarında, kışlaların önünde nöbet tutan bütün kahramanları saygı, minnet ve şükranla anıyorum. on beş Temmuz ruhu ilelebet canlı kalacak. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Ne mutlu bu vatana sahip çıkanlara, ne mutlu söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyebilenlere. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.